Bir zamanlar helalimdin, şimdi haram kırıldın. Yazdım bugün evet lan kahpe aşkına kadın. Çekince ciğerlerim bitti, bunu anladım. Her gece ağlamaktan hiç sıkılmadım. Zaten alıştım amına koyayım, hayat değil mi? Ne zaman mutlu olduk ve anlataydı sen bana. Söyle lan, söyle lan, canın yandı mı? Ben giderken gözlerin, söyle lan ağladı mı? Ben her seferinde ağladım seni düşünerek. Söylesene hangi biriniz anladı lan halimi? Yasayanlar biliyor benim derdimi. Çeke çeke dumanlar ciğerimi bitirdi. Yarınlara bıraktım evet ben her şeyi. Yarınlarım hiçbir zaman güzel olmadı. Sözleri yazıyorken bu gözlerim hep ağladı. Ağladı lan her defasında gözlerim ağladı. Hakkım aramasın sana bırakıp da gittin beni. 4 yılımı çaldın. Ulan kahpe sevgili, şimdi soruyorum sana, gittiğine değdi mi? Yanındaki o adam mutlu etti mi? Ben gibi. Söyle gözlerine baktı mı? Seni sımsıkı sarılıp da kolladı mı? Söyle lan söyle hadi. Bunları yaptı mı? Ben yazarken evet lan bir başkasının kollarındaydı. Bu kez de acılı bir şarkı yazdım. Zaman geçtikçe canım yanıyor, farkındayım. Ne sen kaldın geriye ne de ben. Ne sen kaldın geriye ne de ben. Hadi baba. Yaz dediler yazdım dostum, dinlesinler şimdi beni. Ben yazıyorken evet lan hangi biriniz benimleydi? Kaçıncı dumandan bu kaçıncı paket, söyle hadi. Senin yüzünden evet müptezel oldu çocuk. Anlıyorsun değil mi benim yazdığım şarkıları? Anlıyorsun değil mi sana olan nefretimi? Şimdi dinle lan beni. Kahpe efendisi, siktir ettim artık lan bundan sonra herkesi. Hayatımdan siktirip gidin, istemiyorum kimseyi. Bu saatten sonra da artık gözüm görmesin seni. Adana sokaklarında sahip çıkardım sana. O günleri unuttun mu söylesene lan bana. Yıllarımı vermediler anne, çocukluğum nerede? Çocukluğumu sokaklar, gençliğimi o çaldı. Neyse bu şarkıda evet burada bitti dayı. Gözün artık lan da artık bu Furkan'da kalmadı. Bak bu şarkının da sonuna geldik. Bu şarkıyı da bitirdim. Sayende delirdim. Helal olsun. Çok iyi yaptın. Hadi baba.